Hepinize bir kez daha merhaba arkadaşlar. Ben Metehan. Bugün <clears throat> Lucius'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son bir tane herif vardı ve onu öldürecektik. Hadi bakalım. Burada boss fight gibi bir şey olacak şimdi. <clears throat> Wayne. Phoebus o sinsiyi konakta yakaladı ve onu kurban masasına var. Damarlarımda bir şey akıyor, bunu hissediyorum. <clears throat> Benim aracılığımla yayılıyor. Aha, yaktım herifi. <clears throat> Sen misin o haçları çeviren? Wow. <clears throat> Cesetleri kimse bulamayacak aşağıda. <clears throat>
The Book of Leviathan, Anton LaVey, invocations to Satan? Prepare war, wake up the mighty men, let all the men of war draw near, let them come up. Jesus, Dad, what were you getting into? Nancy, I think Lucius might be cursed. It's the only explanation I can find.
Aha.
Dad has been missing for weeks, and it seems he was into some really crazy occult stuff.
Kadın şey dese küçücük çocuk o falan.
I can't rule out the possibility that my father had something to do with this. But we need to get Lucius to a psychologist to find out. He can't tell us anything himself.
Oh my God, Charles, have we not been through enough already?
Lan ne biçim ebeveynsiniz be, bir üzülün çocuğunuza. <clears throat> Ateş eğitimi. <laughs> 25 Mayıs 1973.
Davranış durumu ne? Güzel. <clears throat> O artık bir tehdit unsuru. Bütün bunlar odada kalmalı. Kimse bunun hakkında bir şey bilmemeli. Bir dakika. <clears throat> Tek anahtarı hala alamıyorum değil mi? Aha. James. Yine matematik yapmamı istiyor. Matematikten nefret ediyorum. Bir güne izin istemem. Kağıtların yanında bir anahtar var. <clears throat> Şurada bir çekmece kilitliydi. Ne yapacağım ki bunu? 06 06 19 66. <clears throat> Ha, kod, kasa şifresi.
The invocation to Satan commands the dark forces to grant power to the summoner and lists the infernal names for use in the invocation.
Are you all right, son?
Ay dur. <clears throat> Seni bulduk da. O kasayı benim bulmam lazım.
Are you all right, son?
<clears throat> Buldum.
Hello, Lucius. I left some important papers on my nightstand. Can you go fetch them for me?
Bunlar mı?
Thanks, Lucius. Something's not right. I need to check this out.
Hello, sir. I was just wondering, have you any particular tasks for me today?
Yeah, I forgot about that. Could you give me a minute? I just need to find something first.
Neydi? 06 06 19 66.
No problem, sir.
06 06 19. Ay mouse'umu çeviremiyorum.
Güzel. <clears throat> Tabanca mı? Kasada bir silah buldum ama dolu değil. Öğretmenim bir şeyler bulamayınca hüsrana uğradı. Silah bulduk. <clears throat> Peki silahın mermisi nerede? Yani içi boş bu silahın. Benim buna mermi bulmam lazım. Acaba nerede tabii bu mermi?
Where have you been, Lucius? I've been waiting for you. Let's start our lessons. Okay, Lucius. From these three cards, show me the one you think is the correct answer.
Ne ki soru? <clears throat>
How much is 1 plus 1 plus 1? Very good, Lucius. How much is 1 plus 2 minus 2?
Ya ben bunu mu yapacağım ya? <coughs> Benim bir yerden mermi bulmam lazım. Ama nereden acaba? Şimdi nerelerde mermi vardır? Nerelerde mermi vardır? Ne? <clears throat>
How much is 1 plus 2 minus 2?
Dur bakayım, seni bir şey için kullanabilir miyim? Burada bir şeyler yok. <clears throat> Mermi nerede olabilir?
Ben şu adamın sorularını cevaplasam. Ah.
Very good, Lucius. How much is 6 minus 4 plus 7 minus 4 plus 5 minus 8?
Kaç diyor? 2, 9, 5, ah.
Good. Now our next subject is biology. Do you have your biology book with you?
Yalnız ben sözelciyim. <clears throat> Bu hesaplamaları bile zor zor yapıyorum. <laughs> Ölçümden nefret ediyorum zaten. Biyoloji kitabım. Bunlardan biri olabilir mi?
This is not a biology book. Let me see if I can find one for you.
<laughs> Bulamadın mı? Ben tabancayı buraya bırakabiliyor muyum? Hayır. Kapıyı mı kapatmam lazım?
It has to be here somewhere.
Allah Allah. <clears throat> Ha ama mermi yok ki. Mermi bulmam lazım. Durun. Tabancayı bulduk. İyi hoş da. Ben bunun mermisini nereden bulacağım? Yani <clears throat> bakayım üstünde neler var.
Are you all right, son?
İyiyim iyiyim, dur. Görsün bir bakayım. Yani anlamadım bir şey. Evet, tekrardan geldim. Şöyle yanıma bir içecek bir şeyler aldım. <coughs> Boğazım kurudu video çekerken. Şimdi ne diyor? Dolu değil. Bu silah mermisi nerede? Ve bu odada olması lazım.
What is it you do all day? Find something to occupy yourself.
Buralara baktık. Aha. Artık dolu. Gidip vuracağım onu. Yeter, katil ettiniz beni. <coughs> Aa. <laughs> Öyle değilmiş.
Lucius! You scared me!
Açmama gerek var mı bir daha? Biliyorum çünkü burayı.
Mr. Quinn is waiting for you in the classroom. Hurry along now or you'll be late.
<coughs> Tamam dur, bunları biliyorum. Ben vurmayacakmışım. <laughs>
The invocation to Satan commands the dark forces to grant power to the summoner and lists the infernal names for use in the invocation.
I've been here a month now. How long do they think they can just squander valuable police resources on babysitting these snobs?
Thanks, Lucius. Something's not right. I need to check this out.
Hello, sir. I was just wondering, have you any particular tasks for me today?
Yeah, I forgot about that.
11 miydi? 19 muydu?
Could you give me a minute? I just need to find something first.
No problem, sir.
Hala şu birleştirme olayını... Tamam. Ben vurmayacakmışım bu arada. <clears throat>
Where have you been, Lucius? I've been waiting for you. Let's start our lessons. Okay, Lucius. From these three cards, show me the one you think is the correct answer.
Doğru cevap bu.
How much is 1 plus 1 plus 1? Very good, Lucius. How much is 1 plus 2 minus 2? Very good, Lucius. How much is 6 minus 4 plus 7 minus 4 plus 5 minus 8?
<clears throat>
Good. Now our next subject is biology. Do you have your biology book with you? This is not a biology book. Let me see if I can find one for you.
Buraya koyacakmışım. Evet. <clears throat> Hadi bakalım. <coughs> Bum.
Things just kept deteriorating. The boy's tutor killed himself.
Gittikçe daha da kötüye gidiyordu. Çocuğun öğretmeni kendini öldürdü. Her şeyin şimdi belli olması gerekirdi ama bir şeyler sanki gerçekleri gizliyordu.
Everything should have been clear by now, but something was obscuring the truth.
Kullanılan silah Charles Wagner'e aitti fakat ateş edilme <clears throat> zamanında o şoförüyle konuşuyordu.
The gun he used belonged to Charles Wagner. But at the time of the shooting, Wagner was talking to his chauffeur in a different room.
Silah Wagner'ın odasındaki kasada kilitli ve boşmuş.
The gun was kept in a safe in Wagner's office and not even loaded.
Kelimeler kifayetsiz, öğretmen onu nasıl almış olabilir düşündüğümde her şeyi tezgahlayıp bunu şoförüne şantajla yaptırmış olabilir ama bunlar yalnızca spekülasyondan ibaret.
It baffles me how the teacher could have gotten to it. It made me think.
Konak karmakarışık oldu.
He could have blackmailed the driver somehow and arranged this whole thing.
Bayan Wagner acılı ve muzdarip durumda, acılı ve muzdarip durumda.
But it was all just speculation.
Bazı insanlar onu kendi kendine konuşurken görüyormuş ve O durduk yerde nedense gülüyormuş.
The mansion was Was in complete disorder. Mrs.
Bu kadının günahı ne?
Wagner was clearly suffering and in a fragile state.
Özellikle olanlardan sonra bu olanları herhalde çekip atmak isterdi.
Some of the people I interviewed told me they had heard her talking to herself and laughing without any reason.
Tom amcanın odasına başka amaçlarla kullanıldığını keşfetmiştik.
Who could blame her?
Röntgen için orada bir delik olabilir. Nasıl olduğunu çözemediğim bir şey daha var.
Especially after what happened next. It would have taken a genie to pull this one off.
Mr. Wagner artık tamamen ailesinin lanetlerine inanıyor ve o her şeyin çok eski zamanlardan geldiğini düşünüyordu diyor.
We did manage to discover that Uncle Tom's little film bin had another purpose. So there might have been a small hole for an opportunity. I just couldn't figure out how. Mr. Wagner was now completely convinced that somehow his family was cursed.
Yani garip bir takım olaylar zuhur etmekte yani.
It all seemed very far-fetched at the time.
<coughs> 1 Haziran 1973 Röntgenci. <coughs> Polis var evde ama hiçbir işe yaramıyor. Bunu mu öldüreceğiz?
Hello, darling.
Tamam, ilgilensin. <coughs> Ha, çamaşır makinesi burada. Buraya bir şey atıp bunu bozsam, hani ilgilenemese. Kontrollere hala alışabildiğimi söylemek güç. Evet.
Hey, can you hear that? I think there's something wrong with the washer again.
<clears throat>
Hello, son.
Şimdicik. Burası kırmızı yanıyor. Oraya mı gitmem lazım? Ben neredeyim? Ayo, ben oradayım zaten. Çamaşır makinesi bozmayı başardın. Çamaşır yıkayamaz. O duş yapacağını söylüyor.
Hi, Lucius.
Odası nerede ki Suzan'ın?
Ya da bir dakika. Burası Suzan odası değil. <coughs>
Hello, darling.
Ondan burası. Ya da burası. Da bu nerede duş alacak şimdi? Burası bahçeye çıkıyor. Bedroom. Banyo. Banyoda duş alabilir. Ay bir dakika. Banyo yukarıda görmüştük değil mi? <coughs> Ne oldu ya? Tamam. Nasıl açacağım ben kapıyı peki? Aha. Deliği buldum. Oo. Yeni yetenek kazandım. <coughs>
This case has aged me considerably, Mr. Wagner. I'm no happier about being back here than you are to see me. I'm ready to take a whole new angle on things here.
Another accident, right? Figures.
I know it's starting to sound like a broken record, but the door was locked from the inside, so that's what it honestly looks like, although my gut is telling me something else.
Just do what you have to do. I honestly believe we've been cursed, and nothing can stop this.
I hadn't ruled that out either.
I asked the parish priest to come and offer counsel.
So you told them to come here. My father reacted quite badly.
We need to find your father, Mr. Wagner. I really believe he can provide us with more information. I don't know how much longer I can keep the feds off this. They're asking me questions about a reporter who went missing. He was investigating your family when it happened.
Yani iyice bütün olaylar karışmış. <coughs> Aşırı doz duman. Bu arada bir şey diyeceğim. Oyunun şu an gameplay'ine bakıyorum. Ya bakıyorum dedim, süresine bakıyorum yani. 2,5 saat diyor. Biz oyunu bitirmeye yaklaştık. Hatta kaç episode var ona da bir bakayım. Yani kaç bölüm var? Kornayı çaldığında komutlarını izliyorum. 15 bölüm var gözüküyor galiba. Yani internette öyle yazmışlar. O zaman bir şey diyeceğim. Biz şu an kaçtayız? 14'teyiz. Bir sonraki bölüm o zaman son olacak. O halde ben videoyu burada bitireyim. Video kısa oldu ama bu videoda final yapmayalım. Bir sonraki videoda final yapalım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı ve aşağı yorumlar kısmına video hakkında, oyun hakkında herhangi bir şey hakkındaki fikirlerinizi yazmayı unutmazsanız sevinirim. Benden şimdi bu kadar olsun. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hepiniz kendinize bakmayı unutmayın. Hoşçakalın.